Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Mavi kola yeni bir çıkmış. Ne deniyoruz?
Tavuk kola dedim ben.
Mavi kola diyorum.
Lan ben mavi kola.
Uuu.
Uy.
Abo.
Dur lan, bu asit ya.
Asitli olsun.
Ama aman fa aman.
Kokusu çok güzel.
Aman aman fa aman fa var ya, aman fa var ya, bak tek şey yap. Bir yudum al. Bana da bırak.
Tamam, sana da bırakacağım. Lan ben bir yudum alacağım da sen hepsini mi içeceksin?
Hı hı. Evde içerim soğuk.
Tamam.
Hadi.
Sizin için içtik lan. Sizin iç, sizin için mavi kolayı denemeyi.
Lan tamam hadi lan hadi.
Dur.
Tamam lan.
Aa!
Güzel mi?
İçimi sıcaklattı ben. Siz de deneyin, çok güzel. Mavi kola.
Aa çok güzel.
Anneme de versen annem de denesin.
Yo, annem evde soğutup içerim.
Çok güzelmiş ve kapatıyoruz.